Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün serimize devam ediyoruz.
İkinci son anda kazandığımız ve kaybettiklerimizin
Bunu da son anda bu arada.
bence yenerdi ha. Yani milisaniyelerle o kazandı. Bunda kim kazanır? Hadi be! Roketimiz lazerimiz tutabilseydi biz alırdık ha.
Canı da herhalde.
Canı iyi de.
Herhalde. <laughs> Üstümüze çıktı.
Altına girmeseydik. Öne aslında küçük bir tekerlek koysaydık.
Baba, o mu üstümüze çıktı, biz mi altına girdik?
Biz altına girdik.
Hayır, bence o üstümüze çıktı.
Öne bir tık daha küçük bir tekerlek koysak aslında. Bak bu öne yamularak gelecek zaten bak.
Uy! <laughs>
Yapışkan tekeri var ama ha. Tehlikeli.
Tahtayken şey çıkmıştı.
Tahtalar yeniyor niyeyse bizi hep ha.
Ama tahtalar bazen de yeniyor.
Değil mi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bakalım 5 serisini yapabileceğiz mi?
<laughs> Babam bu arada çok güçlüydü.
Evet, dokunsa götürürdü.
Kaya koymasaydı.
Bak hiç atlatmadan yapacağız. Bakalım 5'i kaç kere yapacağız. Geri gidecek, lazer atacak ya. Bizim korumamız bir işe yaramayacak.
Scooter.
Sağlıktan kurtarırsak kurtarırız ama.
Adı Scooter'mış. Hayır.
Ha, roket de bitirdi ama. 5'i tamamlasaydık kral tacı alırdık.
Hayır. Hayır.
Buna ne diyorsun? Bu bir şey yapamaz.
Ne?
Diyordum ki yaptı ya.
<laughs> O neydi? O neydi be?
Evet ya.
Dur adam. Bir daha izlemek istiyorum.
Neyse geçti artık. Bunda da bütün geçmişi izlemek. Uuu.
Dun dun dun. Dıgı dıgı bum bum bum. <laughs>
Bu altımıza girer ve alır. Ne diyorsun?
İlerletmiyoruz demiştik.
Aa, altımıza giremedi bile.
Hayır ya. Lazer ya.
İlerleyemedi ki.
Lazeri bir tık daha az zaman yapsalar. Ama bu da mı aynı?
Kimin lazeri?
Bizimki tabii ki.
Onunki gücü yetmedi, yetseydi.
Hayır. Hayır.
Buna ne diyorsun? Yapışkan teker. Gücü çok az. İki katı vursa 2600 ama. Oo, iyiydi.
Demiştim.
Aa, bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi.
Hayır. No. No, God please no. No. Ay.
Ne? Ona mı bakacağım?
Şunlara bakalım. Steve. Steve.
Bak 200 olması lazım.
Her yer.
170 var. Kaç lazım?
Çok kolay. 30.
Evet, 30 daha alınca Steve'in kutusunu açarız.
Hadi bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bir roket daha atsaydı oluyordu. Yani ikisi birden atabilseydi. Aa, en sevdiklerimden. Bunlar havada vuruyor ya, çok iyi bak. Hiç kaçırmıyor.
Hayır, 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 hayır.
Tekerleğimizden aldı ya. Maçko. O taktik çok iyi ha. Her türlü vuruyor.
Biz de deneyelim mi iki tane şey çıkınca?
Hiç gelmedi ki, çıksa deneriz.
İki çıkmıştı. Biz satıyoruz sürekli.
Bir dahakine saklayalım. Sinsiciyiz ya, değil mi?
He, sinsi. Çünkü biz sinsi.
O 11 ya. Oo!
Bak bu güzeldi.
Bu iyiydi.
Ama kaybettik. Ya bir karavana geçmek istiyorum ya.
Hadi Emir baksaydın.
Bakıyorum. Baktım ki.
Var ya, milisaniyelerle kaçırdık. Bunu alırız artık herhalde.
<laughs> Aha yani.
Yarım gücümüzü aldı.
2000 vuruyordu. <laughs>
O ikili lazer ama 3700.
Oh no no.
Zaten 3500 falan yapardı. Hadi altımıza girmeden, evet. Bu da iyi. Bak bu
Baba.
Hazelnut ha?
Challenge yapalım mı?
Neyle?
Bunu arkadaşlarımızla oynayabiliyor muyuz?
Oynayamıyoruz işte ya.
Ya ne yapacaktın söyleyeyim mi?
Klandakilerle oynayabiliyor. Ha şöyle yapabiliyoruz. İsmini yazıp bulup challenge ya. Yani galiba şöyle şey var ya, şuradan buradan değil. Ha bu arada üçlüymüşüz. Ha şunu arttıralım.
Yok yok, ben arttırmıştım.
Ha sahibin oldun, sıfırmış, sen arttırmışsın. Buradan sen hep birincilere bakıyorsun ya, buradan arkadaş yapıp oradan deneyebiliriz aslında.
Bir şey diyeceğim baba.
Hı?
Fikrim neydi söyleyeyim mi?
Ne?
Böyle adam karşı tarafta adam şey koyacak.
Saldırma.
Ne yani klasik.
Hı.
Klasik var ya, klasik koyacak. Tekerlek hiçbir şey koymayacak. Sadece klasik araba koyacak.
Ha.
Diğeri de iki tane öne ittirici koyacak. O klasiği rampa gibi kullanıp uçmaya çalışacak.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Nasıl? Bak mesela bunun gibi.
Hadi.
Bak.
Evet olabilir de.
Onun gibi rampa ile uçacak.
Tekerlek var. Bunlar hemen yamuluyor bak şimdi.
Yok.
Tamam.
Yamulmadı.
Evet ya.
Ya dediğimizde olmuyor, demediğimizde oluyor ha.
Boşa giden roketler diyordum ki <laughs> yendi bizi.
<laughs> Aa, altımıza girdi.
Üstümüzden geçti.
Onun altımıza girdi, biz mi onun üstüne girdik?
Biz altına girdik ki zaten o yukarı atıyordu. Hadi be. Tek roket 4000 vuruyor ya.
Yok artık, bir de tahta. Yok.
5000 vuruyor ya. Lazere kadar sağlık dayanmıyor ki.
Yok, bizim 5000 canımız var. O zaman tek atardı.
Evet.
5000 olursa. Uf. <laughs> Ne? Bu nasıl bir taktikti da? Ha, kaybettik.
Bence o kaybetti. Baksana.
Evet. <laughs> Bu altın gibi değil mi şu?
Evet.
Altın metal karışımı.
Bay bay.
Bye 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 bye.
6 tane daha oldu.
Ay.
Dur, birkaç tane daha oynamamız lazım. Markanatör dedik ya.
Markamda dur şuna bakacağım.
4. Kaç kaldı? Kaç kalmış? 191. Kaç lazım?
8 9 9.
Oluyor mu? Evet. Yani 2-3 tane daha oynayıp açarız. <laughs> Dokunabilse yenecek de.
Dokunamadık. Dokunamadık.
Yalnız hiç beşli yapamadık ha.
Nasıl
Beşli peş peşe kazanıp taç kazanamadık.
Üçlü. Dörtlü.
Hadi bakalım, hem bununla şeyi bitirelim. Aldık şimdi. Tamam, açacağımıza denk geldi iyi. Bana bu. Titanlar çok gereksiz ya, hemen devriliyor. Denk geldi mi bak bakalım. Evet, aç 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 aç.
Heh.
Oo, o, hadi Steve.
Sağdaki mi yoksa soldaki mi? Hangisi?
Oo, silindir güzel, 2000. 2000 sağlık bence iyi.
Oh yeah. Aa.
Seç bakalım. Bıçak tabii ki.
Matkap. Matkap.
Matkabı mı diyorsun?
Hı.
Hı.
Aklıma bir fikir geldi. Heh. Şöyle mi yapsak acaba diyorum. Aman be. Azalttı. Azalttı resmen. Bunu seçmeseydim keşke.
Satacağız artık.
Testerenin yerine koyacaktım da. Baba testereyi koyar mısın? Baba.
Hı. Aa, deminkini yeneriz ha bununla.
3'e testereyi koyar mısın? 3'e daha deminki testereyi.
O arada bayağı fark var yani. Bunu satalım.
Ya keşke bıçağı alsaydım.
Bunu buna verelim. En azından yeni gelen bir şeyi burada kullanırız. Bunu da buraya koyalım. Bu kaç? 600. Bu kaç? O, bu böyle olsun.
Güzel bir roket.
O nasıl oldu ya? Ha, bunun sinsi için ekstrası varmış. Bunu da gelelim. Burada güçlendireceğimiz bir şey var mı? Sat gitsin. Şunu şuraya tek atar mıyız sence?
Tek.
Yenemediğimiz birkaç kişi vardı. Mesela bunu ucu ucuna kaçırıyorduk. Gene ucu ucuna kaçırdık. Bir tık daha lazım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 3, 2, 1.
2 ve 1. Bay bay değil.
Bay bay.
<laughs>